Merhaba arkadaşlar. Ee, en son sizlerle paylaşmış olduğum bu sorunun çözümünü ele alıyor olacağız bu videoda. Ee, öncelikle soruda dikkat edersek H noktası arkadaşlar bu A B C üçgeninin diklik merkezi. Yani kenarlarına ait olan yüksekliklerin kesişim noktası. Dar açılı bir üçgen olduğunu kanaatine de varabiliriz arkadaşlar. Çünkü bu H noktası diklik merkezi üçgenin içerisinde yer alıyor. O halde buradaki x açısı bir kere kesinlikle dar açı olacaktır. Fakat zaten şıklara dikkat ederseniz hepsini dar açı olarak yerleştirmişiz. Burada doksan dereceden büyük açılar olsaydı yahut da doksan derece onları eleyecektik zaten. Burada diklik merkezi üçgenin içinde olduğu zaman dar açılı üçgen oluyordu. Köşesinde olduğu zaman dik açılı üçgen oluyordu. Üçgenin dışında yer aldığı zaman ise geniş açılı bir üçgen oluyordu. Peki bir de ayrıca A B uzunluğuyla C H uzunluğunun eşit olduğu bilgisi bize verilmiş. Şimdi buradan hareketle X açısını bulacağız. A C B açısını. Şöyle şekli büyütüyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle buradaki D, E ve F noktalarını birleştirdiğim zaman bir üçgen oluşuyor. Bu üçgenin adı özel olarak, özel olarak arkadaşlar ortik üçgen. Ortik üçgen. Bununla alakalı ayrıntılı bilgileri YouTube kanalımda verdim arkadaşlar. Oradan izleyebilirsiniz. Üçgende Merkezler isimli oynatma listesinde diklik merkeziyle alakalı olan video izlerseniz e, bu ortik üçgeni orada anlatıyorum arkadaşlar. Peki bu ortik üçgende H noktası acaba ne olur? Biz bu H noktasının e, yani A B C üçgeninin diklik merkezinin e, ne olduğunu söyleyeceğiz. Buradaki ortik üçgenin iç teğet çemberin merkezi olduğunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki D E F üçgeninde D H, E H ve F H birer açıortaydır arkadaşlar. Peki bunun ispatı nereden geliyor? Hadi bunu da yapalım ayrıntılı olarak. Öncelikle <clears throat> şuna dikkat etmenizi isterim arkadaşlar. Bakınız burada A, D ve H. Bu dört noktadan geçen bir çember çizebilirim. Yani bu bir kirişler dörtgenidir arkadaşlar. Bu şekilde bunu çizebilirim. Bakınız. Neden? Çünkü çapı gören çevre açı doksan dereceydi. Bakınız doksan derece. Bakınız yine doksan derece. O halde burada A'dan, D'den, H'tan ve E'den geçen bir çember çizebilirim arkadaşlar. Buradaki A, D, H, E de bir kirişler dörtgeni deriz. Şimdi bunun aynısından bir tane de şurada var. Bir tane de burada var. Bir tane de arkadaşlar şöylemesine C, F, D, A'dan geçecek olan bir tane daha çember var. Teker teker hepsini oluşturacağız burada arkadaşlar. Açıklamalarımız net olsun diye bunu yapacağım. Mesela E, D, H açısını arkadaşlar buna <clears throat> değil. Mesela şuradaki D, E, H açısına alfa dersek aynı yayı gördüğünden dolayı D A H açısı da alfa olacak arkadaşlar.
Bunun dışında başka aynı yayı gören burada bakalım. Evet, şu E D H açısına beta dersek H A E açısı da ne olacaktır arkadaşlar? Beta olacaktır. Neden mi? Çünkü bakınız alfalara bakın, aynı yayı görüyor. Betalara bakın, yine aynı yayı görüyor. Şimdi bu çemberi siliyorum arkadaşlar. Bu aynı çemberi bir de öte tarafta çizmek isteyeceğim. Bakınız B, F, H ve D'den geçen bir çember çizebilirim arkadaşlar. Aynı sebeplerden dolayı. Neden? Çünkü dikkat ederseniz burada yine dik açılar var. Bakınız. Yani çapı gören çevre açı doksan derecedir mantığından hareket ederek buradaki D'den, H'tan, F'den ve B'den geçen e, çevrel çemberi çizebilirim arkadaşlar. Evet, bu dörtgen de yine bir kirişler dörtgenidir. Şimdi burada da isimlendirme çalışması yapacak olursak mesela bu sefer e, A, B, C, D diyelim ya da bunu yapmadan önce, bunu yapmadan önce evvela bu çemberde değil de şu çemberde konuşalım. A, D, F ve C'den geçen çemberi çizelim arkadaşlar. Bu da yine bir çevrel çemberdir. Neden? Bakın dikkat ederseniz A D C bir dik üçgen, çap burada A C olacak. Aynı şekilde A F C de bir dik üçgen, çap yine burada A C. Dolayısıyla A'dan, D'den, F'den ve C'den geçen çemberi çizebilirim. Burada oluşturmuş olduğumuz A, D, F, C de bir yine kirişler dörtgenidir. Şimdi buradan hareketle arkadaşlar bakıyoruz. Ee, mesela şu yayı gören, F C yayını gören bir çevre açı var değil mi? Beta. Bu yayı gören başka bir çevre açı var mı? Dikkat ederseniz F D C var arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki açımızda ne olması lazım? Beta olması lazım. Bakınız ilk açıortayı buradan yakaladık arkadaşlar. İlk açıortayımız buradan çıktı. Sonra yine aynı e, çembere dikkat ettiğimiz zaman buradaki D F yayının ölçüsü arkadaşlar alfaya bakın. Alfa görüyor bu D F yayını. Bu D F yayını gören başka bir tane daha açı var arkadaşlar. D C F. Evet, o zaman buradaki bu açıda ne olması lazım? Yine alfa olması lazım diyebiliriz arkadaşlar. Şurası da alfadır. Evet, bunu da gösterdik. Şimdi bu çemberi siliyorum arkadaşlar. Bu çemberi sildim. Şimdi bu tarafa geçelim. <coughs> Ee, bir daha bakalım eksik bir şey kaldı mı? Ee, bunun çözümü birazcık uzun arkadaşlar, açıklamaları. Başka bir açıyı görebiliyor muyuz isimlendirme yapabileceğimiz? Ee, mesela dikkat ederseniz A D yayını gören iki açı var. Birisi D F A, bir diğeri de D C F. Bakınız bir tane D C F değil D C A arkadaşlar. Bu iki açı da yine birbirine eşit olacak. Bunlara da hadi beta diyelim. Teta, teta diyelim arkadaşlar. Teta dedim. Bakınız teta, teta. Bunda da bir problem yoktur umarım. Şimdi burayı da siliyorum arkadaşlar. Ee, dediğim gibi bu çemberi bir de şurada gösterelim. Şu an çizemedim. Hı.
Bakınız burada da bir tane çember oluşturabiliyorduk. Bunun da açıklamasını yapmıştık. Hemen açılarına dikkat edersek bakınız beta'nın görmüş olduğu yayı gören başka bir yay var mı? Çevre açı burada var. Dolayısıyla e, bu açıda beta oldu. Aynı şekilde teta'nın görmüş olduğu yayı gören başka bir, bakınız burada var. Yine burada ne yaptı? Teta oldu diyorum arkadaşlar. Peki bu çemberi de şöyle taşıyalım. Bir de son olarak bir tane daha burada çiziyorum arkadaşlar. E, C, H ve F'den geçen çemberi çizdim arkadaşlar. Ee, burada da baktığımız zaman aynı yayı gören, aynı yayı gören açıları, e, çevre açıları gösterelim. Bakınız alfanın görmüş olduğu yay H F yayı. Burayı gören bir açı var. H F, H E F. Bakınız arkadaşlar H E F. O zaman buraya da ne dedim? Alfa dedim. Teta'ya dikkat edin. Teta'nın görmüş olduğu yay H E. Burayı gören başka bir çevre açı H F E var. Buraya da geldim. Yine teta dedim arkadaşlar. Peki şimdi bu çemberi de sildim arkadaşlar. Dikkat ederseniz içeride oluşan D E F e, üçgeninde bakınız demiş olduğum gibi E H, D H ve F H birer açıortay oldu arkadaşlar. Demek ki bu H noktası burada oluşacak olan şu mavi üçgenin iç teğet çemberinin merkezidir. Yani iç açıortayların kesişim noktası. Bu nokta ise büyük üçgenin A B C üçgeninin arkadaşlar neyi? Yüksekliklerin kesişim noktası, yani diklik merkezi olmuş oldu arkadaşlar. Peki tüm bunları söyledikten sonra şimdi burada iki tane üçgen var arkadaşlar. Bunu fark etmeniz lazım. Soru bize şunu vermiş. A B uzunluğu ile H C uzunluğu birbirine eşitmiş arkadaşlar. Bu iki sarı uzunluk birbirine eşit. Dikkat ederseniz bu iki üçgende H F C ve A B F üçgenlerinde iç açılara bakınız. Alfa doksan, diğerine bakın alfa doksan teta artı beta. O halde F H C de teta artı beta olması lazım. Teta artı beta olması lazım. Peki o zaman teta artı beta doksan alfa. Diğerine bakalım teta artı beta doksan alfa. O zaman bu iki üçgen bir kere benzerdir. Tamam, benzer olduğuna karar verdikten sonra iç açıları birbirine eşit olduğu için karşılıklı olarak benzerdir dedik. Peki doksan derecelerin görmüş olduğu kenarlar da birbirine eşit. Bunları ben oranlarsam uzunluklarını bir bulacağım. Yani bu ne anlama geliyor? Benzerlik oranı bir. Benzerlik oranı bir olduğu zaman da ilgili üçgenler birbirine eş oluyordu arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Bakın taramış olduğum bu iki üçgen mavi ve morla taramış olduğum şu an bu iki üçgen arkadaşlar birbirine eş üçgenler. Peki şu A F uzunluğuna ve F C uzunluğuna dikkat edin. İkisi de e, bu eş olan üçgenlerde teta artı beta'nın görmüş olduğu Uzunluklar arkadaşlar. Dikkat ediniz. Eş olduklarından dolayı bu iki uzunluğun ne olması lazım? Birbirine eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla A F uzunluğuyla F C uzunluğu birbirine eşit olmuş oldu. E soru da bize, soru da bize arkadaşlar X açısı yani A C B açısı sorulmaktaydı. Bu üçgene dikkat ederseniz A F C'ye bir ikizkenar dik üçgen arkadaşlar. Dolayısıyla X açısına kırk beş derece kalacaktır diyoruz arkadaşlar. Çok şık bir soruydu. Çözümü de birazcık uzun ama, e, gerçekten bayağı anlamlı oldu. E, umarım faydalı olmuştur sizler için. Sorunun çözümü bu kadar arkadaşlar.